Herkese merhaba. Bugün elimizde çok ama çok iddialı bir metin var. GAIA University Manifestosu. Bu öyle sıradan bir eğitim projesi falan değil. Hayır, bu bildiğiniz uygarlığın kendisi için yepyeni bir mimari, yepyeni bir işletim sistemi önerisi. Hadi gelin bu cidden cüretkar fikrin içine birlikte dalalım. Manifesto daha ilk cümleden bombayı patlatıyor aslında. Diyor ki, bilgi çoğaldı fakat bilgelik seyrek. Düşünsenize, elimizin altında devasa bir bilgi okyanusu var ama biz o okyanusta boğuluyoruz. Pusulamız yok, nereye gideceğimizi bilmiyoruz. İşte temel sorun bu. Bilgi var, bilgelik yok. Şimdi ilk bölüm bize neden sorusunun cevabını veriyor. Yani neden GAIA gibi bir şeye ihtiyaç var? Manifesto diyor ki, modern uygarlık duvara toslamak üzere, hatta belki de tosladı bile. Artık acaba yön değiştirsek mi diye düşünme lüksümüz yok. Bu bir mecburiyet. Peki kriz tam olarak ne? Şöyle düşünün, son sürat giden teknoloji harikası bir arabamız var ama direksiyonda kimse yok. Hızlanıyoruz ama yönümüz kayıp. Kurduğumuz o devasa ekonomik, politik sistemler o kadar karmaşıklaştı ki adeta kendi ağırlıkları altında çöküyorlar. Tutarlılık diye bir şey kalmamış. İşte tam bu noktada, bu kaosun ortasında GAIA sahneye çıkıyor ve çözümü üç aşamalı, her biri bir öncekinden daha da cüretkar. bir. Bilgiyi sadece biriktirmek değil, onu evrimleştirmek. iki. İnsanın kapasitesini mevcut sınırlarının çok ötesine taşımak. Ve üç. En büyüğü, uygarlığı sıfırdan baştan aşağı yeniden tasarlamak. Evet evet, kelimenin tam anlamıyla yeniden tasarlamak. İyi de bu akıl almaz hedef nasıl başarılacak? İşte şimdi işin en temel, en felsefi kısmına geliyoruz. Manifesto diyor ki, sorunu çözmek için önce bilgi dediğimiz şeyin kendisini masaya yatırmalıyız. Çünkü asıl sorun orada başlıyor. Bu slide aslında Gaia'nın tüm D N A'sını özetliyor. Neyi kabul edip neyi reddettiğini çok net görüyoruz. Sol tarafa bir bakın, duygular, inançlar, kişisel yorumlar, kültürel önyargılar. GAIA bunların hepsine çöp veri diyor, gürültü ve bunları sistemin kapısından bile sokmuyor. Peki içeri ne giriyor? Sağ tarafta. Sadece ve sadece ölçülebilen, kanıtlanabilen, matematiksel olarak tutarlı olan çıplak gerçek. Yani tam bir arınma operasyonu. Yani şunu anlamak lazım. GAIA öyle sıradan bir üniversite projesi falan değil. Manifesto bunu insanlık için yeni bir rönesans olarak, bir bilimsel yeniden doğuş olarak tanımlıyor. Ama bu kez merkezde sanat ya da felsefe değil, katıksız bilim var. Tamam, felsefe harika, vizyon büyük. Peki bu makine nasıl çalışacak? İşte şimdi mimariye, sistemin motoruna iniyoruz. GAIA Protocol ve GAIAOS. Nedir bunlar? Hadi bakalım. İlk parça GAIA Protokolü. Buna sistemin D N A'sı diyebiliriz ya da daha iyi bir benzetmeyle sistemin en katı güvenlik duvarı. Görevi ne? İçeri sızmaya çalışan her türlü öznel, doğrulanmamış, kirli bilgiyi dışarıda tutmak. İçeri sadece steril, saf veri girebilir. Tıpkı bir laboratuvar gibi.
Eğer protokol D N A ise GAIAOS da beynin ta kendisi. Yani uygarlığın yeni işletim sistemi. Protokolden gelen o tertemiz saf veriyi alıyor ve başlıyor işlemeye. Devasa simülasyonlar, modeller. İklim krizinden tutun da küresel lojistiğe kadar en karmaşık sorunlar için en optimal çözümleri üreten dev bir sinir ağı gibi düşünün. Peki, böylesine mükemmel, deterministik bir sistem kurdunuz diyelim ama bir sorun var. İçindeki insan faktörü ne olacak? İşte bu bölüm belki de manifestonun en radikal, en tartışmalı kısmına geliyor. İnsanın yeniden tanımına. Ve manifesto tam burada durup hepimize çok temel bir soru soruyor. İnsan nedir? Biz anlık duygularımızın, gelip geçici inançlarımızın, rastgele davranışlarımızın bir toplamı mıyız? Gerçekten bu kadar mıyız? Manifestonun cevabı ise net, hayır. Ve karşımıza TAMİNSAN kavramını çıkarıyor. Yani tamamlanmış insan. Bu yeni tanımda insan ne düşündüğüyle ya da neye inandığıyla tanımlanmıyor. Neyle tanımlanıyor peki? Ölçülebilen, somut kapasiteleriyle. Artık iyi ya da kötü gibi sübjektif etiketler yok. Sadece kapasitesi olan ve bu kapasiteyi geliştirebilen bir varlık var. Peki kapasite derken neyi kastediyor? İşte burada insan adeta bir mühendislik projesi gibi alınıyor ve dört temel eksene ayrılıyor. bir. Bilişsel kapasite, yani anlama ve düşünme gücümüz. iki. Hesaplamalı kapasite, yani işlem gücümüz. üç. Biyofiziksel kapasite, yani vücudumuzun verimliliği. Ve dört. Üretken sistem kapasitesi, yani değer yaratma yeteneğimiz. Gördüğünüz gibi soyut olan her şey somut, ölçülebilir bir veriye dönüşüyor. Bu yüzden şunu netleştirmek lazım. GAIA bildiğimiz manada bir okul falan değil. Amacı size bir diploma vermek değil. Amacı sizi dönüştürmek. Bu yüzden kendine okul demiyor, evrim hızlandırıcısı diyor. Bir katalizör gibi. Peki, tüm bu yapı, bu yeni insan modeli, bütün bunların sonunda ne var, nereye varmaya çalışıyoruz? İşte geldik son bölüme, vizyon. Gaia'nın büyük hedefi, yani Uygarlık iki sıfır. Ve işte o hedefin, yani Uygarlık iki sıfırın özellikleri. Bu mevcut uygarlığımızın bir güncellemesi değil, tamamen yeni bir sürüm. Temelden bilimsel, sistemsel ve deterministik, yani daha öngörülebilir. Sürekli evrilen, ölçeklenebilen ve sonuç olarak çok daha zeki, çok daha üretken ve en önemlisi krizlere karşı çok daha dayanıklı bir yapı. Ama belki de en akıl almaz kısmı bu yeni uygarlığın etik ufku. Bakın biz bugün kararlarımızı bir sonraki çeyrek, bir sonraki seçim dönemi için alıyoruz, değil mi? GAIA ise zaman ölçeğini alıyor ve tam bin yıla ayarlıyor. Bin yıl!
Peki bu bin yıllık vizyonun etik kuralı ne? Gaia'nın ahlak anlayışı bizim bildiğimiz iyi veya kötü gibi kavramlara dayanmıyor. Tamamen matematiksel. Tek bir ana direktif var. Alınan her karar, yapılan her eylem, uygarlığın bin yıl sonraki toplam faydasını maksimize etmeli. Yani bugünün küçük kazançları değil, bin yıl sonraki devasa fayda önemli. Bugünden bin yıl sonraki ormanın tohumlarını ekmek gibi bir şey. Ve bitirirken manifesto bize tatlı bir rüya vaat etmiyor. Tam tersine yüzümüze çok sert bir gerçek çarpıyor. Diyor ki, GAIA bir vizyon değil, GAIA bir zorunluluktur. Yani bu metne göre içinde olduğumuz krizden çıkış için böyle radikal bir dönüşüm artık bir seçenek değil, hayatta kalmak için tek çaremiz. Üzerine düşünmeye değer, değil mi?